Oruç Reis gemisi Doğu Akdeniz'deki faaliyetlerini sürdürüyor. Sismik araştırma gemimiz Türk donanmasına ait 5 fırkateynle korunuyor. Milli Savunma Bakanlığı Oruç Reis'e sağlanan yakın koruma görüntülerini sosyal medya hesabı üzerinden servis etti. Az önce de ekranlarınıza getirdik. Paylaşıma Oruç Reis'i kararlılıkla korumaya devam edeceğiz notu düşüldü.
Oruç Reis ortada seyretti, Türk donanmasına ait gemiler sismik araştırma gemisini muhafaza etti. Akdeniz'in serin suları hem reisine hem de Türk savaş gemilerine kucak açtı.
Bak bizim Oruç Reisimize sakın ha saldırmayın. Eğer Oruç Reisimize saldıracak olursanız bunun bedelini ağır ödersiniz.
Oruç Reis Doğu Akdeniz'deki faaliyetlerini sürdürüyor. Türk donanmasına ait savaş gemileri de bölgede. Kemal Reis fırkateynince Türk sismik araştırma gemisine koruma ve refakat sağlanıyor. Milli Savunma Bakanlığı bölgedeki faaliyetlere ilişkin yeni bir görüntü paylaştı. O görüntülerde 5 fırkateynin Oruç Reis'le birlikte denizde seyrini sürdürdüğü gözlendi. Savaş gemileri Oruç Reis'e yakın koruma sağladı. Milli Savunma Bakanlığı'ndan görüntülere ilişkin açıklamalar da servis edildi. Yunanistan'ın taciz ve tahriklerine karşı net bir mesaj verildi.
Deniz yetki alanlarımızdaki hak, alaka ve menfaatlerimizin yılmaz ve kararlı koruyucuları Türk Deniz Kuvvetleri, MTA Oruç Reis araştırma gemimize refakat ve koruma görevine ilk günkü kararlılıkla ve aynı gemilerle devam etmektedir.
Yaşanan bu sıcak gelişmeleri konuşacağız sevgili izleyiciler. Türkiye ile Yunanistan arasındaki gerilim iki ülkenin askeri güçlerini de bölgeye sevk etmesi adımıyla daha da derinleşti. Bölgede acaba savaş kapıda mı? Hep bunu konuşuyoruz. Değerli bir konuğumuz var. Altınbaş Üniversitesi öğretim üyesi Doktor Eray Güçlüer. Öncelikle Sayın Güçlüer, yayınımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, sağ olun. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Şimdi savaş kapıda mı diye soracağım ama onun öncesinde az önce Milli Savunma Bakanlığı tarafından servis edilen sıcak görüntüler vardı. Oruç Reis'e refakat eden komutanlıkta, aslında donanma komutanlığında kuvvet komutanlarıyla birlikte Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar inceleme ve denetimlerde. Bu görüntüleri nasıl değerlendireceksiniz atılan bu adımla birlikte?
Yani aslında Yunanistan'ın tipik olarak böyle sismik araştırma yaptığı zaman, Türkiye'nin sismik araştırma yaptığı zaman Uyguladığı tipik yöntemler var. İşte bir tanesini ben söyleyeyim, unuttular herhalde. Kardak Adalarına helikopterle çelenk atmak filan gibi. Yani işte Meis Adası'na hücum bot göndermek. Bizim araştırma yapan gemimize yönelik bir takım tacizler yapmak. Hatırlarsanız daha önce de Kıbrıs açıklarında Güzelyurt araştırma sahasındaki gemimize karşı yine oradaki sivil gemiye, yani araştırma yapan gemiye karşı bir böyle mütecaviz hareket olmuştu. Yine o dönemde de donanmamız bu Yunan gemisini oradan uzaklaştırmıştı. Hatırlarsanız yine Eni, İtalyan Eni firmasının Türkiye'nin kıta sahanlığı içerisinde yapmaya çalıştığı araştırmaya karşı yine Türkiye'nin önleyici faaliyetleri olmuştu ve Eni firmasının araştırma gemileri bölgeden uzaklaştırılmıştı. Tabii bunlardan bir tanesi şu an bir Yunanistan'ın uyguladığı yöntemlerden bir tanesi. Yine maalesef oradaki Oruç Reis gemimize karşı işte bir Yunan fırkateyninin bu sefer fırkateyn seviyesinde bölgeye girerek taciz girişimine karşı bizim gemimizin de karşılık vererek onu bölgeden uzaklaştırması. Tabii bunlar tehlikeli yakınlaşmalar. Yani bir savaşı andırmak ya da savaştan söz etmek çok doğru değil. Önce onu söyleyeyim. Savaş, Allah korusun, öyle bir şey düşünüldüğünde farklı parametreler devreye girer. Bir kere nispi güç mukayesesi devreye girer. Yunanistan'ın Türkiye'nin milli güç unsurlarını bırakın diğer milli güç unsurlarını, askeri güç bakımından bile yani aramızda yaklaşık 30 yıl bir fark var. Yani Yunanlılar 30 yıl geceli gündüzlü çalışırlarsa belki Türkiye'ye yetişirler bu saatten sonra. O da zor, yani imkansız. Dolayısıyla yani burada hani bir savaş ya da savaş çığırtkanlığı yapıyorlar. İşte ikide bir kuvvet komutanları, genelkurmay başkanı, başbakanları falan toplantı yapıp basına bir takım demeçler veriyorlar vesaire ama yani bunun saha gerçekliğiyle çok fazla örtüştüğünü söyleyemeyiz. Hatta hiç örtüşmüyor. Dolayısıyla bunlar şunu düşünmek. Peki neden böyle şeyler yapıyorlar? Çünkü yani burada siyasal anlamda masada ellerini güçlendirecek bir takım askeri manevralar içerisinde, yapabilecekleri bir takım askeri manevralar içerisine giriyorlar. Hatırlarsanız 2 gün önce de Rodos açıklarında bir sivil içerisinde 2 Türk bir Suriyelinin olduğu bir özel tekneyi batırmışlardı. Yaralı olmuştu. 3 yaralı vardı o olayda da. Bunlar tabii tansiyonu ve krizi yükselten hususlar. Barışçıl faaliyetler değil. Hani diplomasiyle, bölgede görüşerek, diyalogla, siyasetle çözümden ziyade işte krizle çözümü öngören, çözümü amaçlayan faaliyetler. Tabii burada şimdi Türkiye artık eski Türkiye değil. Bakın 1976 yılından beri Türkiye daha önceden MTA Sismik 1 gemisiyle Araştırma yapardı. Şimdi Oruç Reis'le yapıyor. Yani ne zaman o MTA sismik bir gemisi 80'li yıllarda, 90'lı yıllarda, 2000'li yıllarda, 2000'li yılların başlarında Ege'ye, Akdeniz'e çıksa gene aynı şeyler olur. Yani Yunan, Türk ve Yunan donanmaları karşı karşıya gelirdi. Türkiye sürekli uluslararası baskılara maruz kalırdı. Dolayısıyla artık bu Türkiye bunu böyle artık bu politikayı bırakmış durumda. Yani neticede kendi kıta sahanlığımızı ilan etmiş durumda. Artık bunu 7 yaşındaki çocuktan 77 yaşındaki insana kadar bütün dünyada herkes biliyor. Birleşmiş Milletler de biliyor. Yunanlılar bizden daha iyi biliyor.
Evet.
Dolayısıyla artık bu kıta sahanlığı içerisinde enerji bulma faaliyetlerine ağırlık vermiş durumda. Yani bunu bir politika olarak Yunanistan bir kriz politikası olarak Türkiye'ye dayatmaya çalışıyor ama Türkiye artık bir enerji politikası olarak bölgede faaliyetlerine devam ediyor. Dolayısıyla bu şartlarda bu sürecin Türkiye'nin bölgede arama faaliyetini, Navtex ilan ettiği alanda arama faaliyetlerine devam edeceğini net bir şekilde söyleyebiliriz. Bu Navtex faaliyetlerine katılan unsurları da rahatlıkla kara, hava, kara değil de özellikle hava ve denizden rahatlıkla koruyabilecek güce ve kuvvete sahip Türkiye. Bunu da nasıl diyelim kademeli şekilde, uygun şekilde, yani uygun karşılık şeklinde bir caydırıcı unsurlar olarak da caydırıcı araçlar olarak bölgede kullanıyor ve her zaman da diplomasiyi işaret ediyor. Diplomasi kapısını hep işaret ediyor. Bu her zaman açık bırakıyor. Yani bir anlamda da bugüne kadar Yunanistan'ın kriz politikalarını farklı bir siyasal zemine çekme yönünde de çok önemli bir pozisyon sağlamış durumda. Ben bunun savaştan ziyade Türkiye ile Yunanistan arasındaki bu krizin bir savaştan ziyade nihayetinde belki Yunanistan'ın çabalarıyla sorunun uluslararasılaştırılma gibi farklı bir boyutuyla birlikte diplomasi masasına oturulacağını düşünüyorum.
Şimdi Yunanistan'da tüm gelişmeler yakinen takip ediliyor. Hatta haber bültenlerinde bu kriz öncesinde de 1 ve 2 numaralı haberler genelde Türkiye'den olur Yunanistan'da. Az önce paylaşılan, servis edilen fotoğraf nasıl yankı bulmuştur diye soracağım. Çünkü bizzat Milli Savunma Bakanı ve kuvvet komutanları komuta merkezindeler. Siz nasıl değerlendirirsiniz?
Ya tabii ki şimdi bizim komutanlarımız da durumu yakinen takip ediyorlar. Donanma Komutanlığı Komuta ve Harekat Merkezi'nde, yani burada tabii Genelkurmay Komuta, Silahlı Kuvvetler Komuta Harekat Merkezi'nden ziyade doğrudan icracı birim olan, yani Deniz Kuvvetleri'nde de değil, yani doğrudan Donanma Komutanlığı Silahlı Komuta Harekat Merkezi'nden izliyor. Tabii çok, çok önemli bir psikolojik mesaj. Yani bu Türkiye'nin kararlılığını göstermesi bakımından bu mesajların da verilmesi lazım. Yani şimdi orada Yunan gemisi tutup Oruç Reis'i taciz ederken bizimkilerin orada beklemesi diye bir şey söz konusu olamaz. Yapıyorlar. Yani burada da tabii hemen akabinde komutanların en üst düzeyde böyle bir Birlikte fotoğraf vermesi ve durumu neredeyse eş zamanlı. Yani her ne kadar orada Navtex ilan edilen Akdeniz'de böyle bir faaliyet olsa da aslında bu faaliyetin Donanma Komutanlığı'ndan doğrudan en üst düzeyde Milli Savunma Bakanı, Genelkurmay Bakanı, Başkanı ve Deniz Kuvvetleri Komutanı tarafından doğrudan yönetildiğini görüyoruz. Yani ara kademeler bu noktada doğrudan geçilerek doğrudan birebir bir süreç yönetiliyor. Bu çok önemli, çok etkili. Yani ara kademelerin birbirini takip etmesi değil, doğrudan komutanların, yani karar verici komutanların doğrudan olaya o an müdahil olma becerisi, kabiliyeti gerçekten durum üstünlüğünün sağlanması açısından çok çok önemli Yaprak Hanım. Bu son derece önemsediğimiz bir konu. Çünkü komutanlar kritik yer ve zamanda bulunan kimselerdir aynı zamanda. Bu da tabii teknolojiyle oluyor. Türkiye'nin bu teknolojisi ve hem askeri hem de siyasi iradesi var. Dolayısıyla Yunanistan'a karşı da böyle mesajların mutlaka verilmesi gerekiyor ki Yunanlılar bu Türkiye'nin blöf yapmadığını, Türkiye'nin bunu bir siyaset değil milli bir politika olarak gördüğünü anlamaları lazım. Tabii Yunanlılar bu faaliyetleri bir anlamda da Türkiye'yi test ediyorlar.
Evet.
Bu testten şu ana kadar Yunanlıların başarısız olduğunu görüyoruz. Türkiye'nin durumu sağladığı durum üstünlüğünü devam ettirdiğini görüyoruz. Ben bundan sonra bunun daha ciddi bir krize çok riskli, yani çok fazla olacağını düşünmüyorum. Ama tabii burada hemen akabinde biliyorsunuz biraz daha batıda Fransa ile birlikte Mısır'ın da katılımıyla ortak bir tatbikat yapıldığını biliyoruz.
Evet, Fransa'nın da önemli kışkırtmaları var.
Tabii
Aslında oraya da değinmenizi rica edeceğim. Şimdi Avrupa Birliği'nin diğer ülkelerinin biraz daha sessiz kaldığını görüyoruz ama Fransa neredeyse orada baş aktör olarak dikkat çekiyor özellikle son günlerde. Fransa'nın bu tavrını nasıl değerlendiriyorsunuz? Hep şu soru soruluyor. Fransa'nın ne alakası var? Aslında Doğu Akdeniz'de hiçbir sınırı da yok. Dün Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan da telaffuz etti. Önemli bir görüşme de vardı. Soruları toplu sorayım vaktinizi çalmamak adına. Merkel'le bir görüşmesi vardı Sayın Cumhurbaşkanı'nın. Bu gelişmeler ışığında Yunanistan'ın Avrupa Birliği'nden aradığı desteğin sonuçları ne olur? Değerlendirmenizi alayım bu konularla ilgili.
Evet, yani Yunanistan'ın ne işi var? Para tabii ki. Yani bakınız Afrika'dan koloni anlaşmalarıyla, bu gerçekten derin bir konu. Kolonizasyon anlaşmalarıyla şu ana kadar yani yıllık Fransa'nın Afrika'dan sömürgelerinden elde ettiği para 500 milyar dolar. Yani korkunç bir para var, kanlı para var, kirli para var. Şimdi bu Libya'da çözülmek üzere Yaprak Hanım. Bakınız çok önemli tarihi bir süreç yaşıyoruz. Yani bu Fransa'nın buradaki elde ettiği kirli ve kanlı paranın son bulması gibi bir durum ortaya çıkıyor. Çünkü artık ilk defa belki de yani yüzyılımızın Sonlarında ya da yeni başlangıcında diyelim, İlk defa emperyalizmin tek seçenek olmadığı gibi bir durum artık ortaya çıkmış durumda. Şimdi bunun bir paniği var. Aynı zamanda burada tabii Fransa'nın özellikle kendi askeri şirketlerine, enerji şirketlerine alan açma ve bunları Yunanistan üzerinden besleme girişimleri var. Yunanistan ve dolayısıyla burada da Yunanistan'la işbirliği ya da Yunanistan'ın kendine partner olarak bulabileceği en güçlü ülke Fransa. Fransa o yüzden burada. Yani yoksa Karakaş'ın, Yunanlıların Karakaş'ı ya da Karagöz'ü için değil. Yani orada Fransız askeri şirketlerinin ve enerji şirketlerinin ihale kapma, oradaki çıkarılacak enerjileri daha ucuz yolla Fransa'ya getirilmesi, yani para. Bu da tabii aynı zamanda bölgede olma, Libya üzerinde de baskı sağlamaya da yolunu açtığı için şu an Cufra Sirte hattında oluşmuş olan siyasal geçici siyasal sınırda bir durum üstünlüğü sağlayarak Afrika'daki o kolonizasyon anlaşmaları üzerinden elde ettiği yıllık geliri de devam ettirmek istiyor. Yani çok yönlü amaçları var. O yüzden Güney Kıbrıs Rum yönetimiyle de biliyorsunuz bir anlaşma yaptı ve şer ekseni karşımıza çıktı. Bunu daha önceki yazılarımızda da ifade etmiştik. Yani Mısır, Yunanistan tek başına hiçbir şey. Yani onu size söyleyeyim. Hani burada tabii kimseyi de tahrik etmek istemiyorum ama yani Yunanistan'ın şu pozisyonda Türkiye'ye tek başına bir müdahale ya da askeri seçeneği kullanabilme şansının neredeyse imkansız olduğunu düşünüyorum. Yani nispi güç mukayesesini biz yapabiliyorsak herhalde Yunanlılar da yapıyorlardır. Bunu çok net sahadaki gerçekliği görüyorlardır. Ama tabii burada tabii Fransa'nın ve Mısır'ın katılımıyla bir ortak şer cephesi acaba Türkiye'ye karşı bir stratejik denge sağlayabilir mi? Üstünlük sağlayabileceklerini düşünmüyoruz ama stratejik denge sağlayabilir mi? Yani ben şunu size söyleyeyim, asla sağlayamaz. Çünkü bir ülkenin çatışma dinamiklerini o ülkenin kültürü belirler. Baktığınızda Fransızların çatışma dinamiğini belirten çatışma kültürü de yani her zaman zayıfı ezmek vardır. Güçsüzün üzerine çökmek vardır. Şimdi Türkiye gibi güçlü bir ülkeye ben ne Fransa'nın hele Mısır'ın şu anki iç sorunlarıyla boğuşan bir Mısır'ın üçü bir araya da gelseler çok fazla bir etki edebileceklerini hiç zannetmiyorum. Türkiye kararlılıkla bu işe devam edecektir. Fransa'da işte olabildiğince bölgede üs ve Yunanistan üzerinden güç kazanıp acaba bu işin sonunda bir şeyler elde edebilir miyim, bir menfaat elde edebilir miyim min peşinde olduğunu söylüyor. Bu Fransa'nın bu politikası da bir süre daha devam edecek gibi görünüyor ama bir cümle olarak Fransa'ya şunu da söylemek isterim. Herkesin bir korktuğu gün vardır. O Fransa'nın korktuğu gün de yaklaşıyor. O da şu: bir gün gelecek Fransa o Afrika'da o kanla, gözyaşıyla aldığı o kirli paraları alamaz duruma gelecek. Çünkü gerçekten Afrika'da da özellikle Libya'daki Türkiye'nin sağladığı, Libya Ulusal Mutabakat Hükümeti'ne sağladığı destekle Duran o emperyalist planların bir sonucu olarak Fransa'nın da özellikle orta bölgedeki bizzat Fransız askerlerinin bulunduğu, Fransızların yoğunlukla yer aldığı alanlarda artık çok ciddi Fransa'ya karşı bir yükseliş var, insanların uyanışı var. Bu tabii sosyolojik rebound, yani neticede bu dönecektir. Dolayısıyla burada Fransa'nın ya da işte darbeyle başa geçmiş Mısır yönetiminin işte bugüne kadar Ege ve Akdeniz'i kendi egemenlik sahası haline getirme yönünde özellikle emperyalist ülkelerin de tetikçiliğini yapan Yunanistan'ın çok da fazla bir seçeneği olduğunu düşünmüyorum. Savaş seçeneği olduğunu çok çok minimize olduğunu düşünüyorum. Yani çok büyük bir yani aklı selimi yitirmiş olmaları lazım ama öyle bir şey olursa da zaten bu medyada da çok yoğun tartışıldı. Yani Dimyat'a pirince giderken evdeki bulgurdan da olacağını Yunanlılar gayet iyi biliyorlar. Dolayısıyla bu sürecin eninde sonunda bir masa etrafında çözümlenmeye çalışılacağını düşünüyorum ama Sayın Cumhurbaşkanı'nın 2 gün önce söylediği cümle bence asıl çözüm o. Nedir? Yani bir Akdeniz platformu kurulup Akdeniz'in hakça bir şekilde bu uluslararası hukuka uygun şekilde bir düzenlemeye gidilmesi tek çözüm. Yoksa aksi takdirde bu süreçler sürekli ülkeler arasında kriz yaratacak. Farklı farklı işte korsan anlaşmalar gibi, Yunanistan'la Mısır arasındaki korsan anlaşmalar gibi uluslararası hukuka, vicdana ve ahlaka sığmayacak hareketlerde bulunma gibi ülkeleri farklı farklı yönlere yönetecektir. Tabii burada da Türkiye'nin tek başına yani bölgede önemli bir güç haline gelmiş Türkiye'nin caydırıcılığı bu sürecin barışçıl şekilde ilerlemesine de katkı sağlayacağını düşünüyorum.
Evet, şimdi tabii bir de Amerika var. Amerika acaba bu denklemin neresinde diye sorayım. Bir yandan Yunanistan'la tatbikat yapıyor ama bir yandan da Fransa'nın yapmış olduğu tatbikattan endişeliyiz açıklaması geliyor. Neler söylemek istersiniz?
Şimdi tabii Amerika'yı okuyabilmek için Rusya üzerinden biraz da Amerika'yı okumak lazım. Biliyorsun Dedeağaç bölgesinde bir üs aldılar. Yine Güney Kıbrıs Rum yönetimiyle bir işbirliği içerisindeler. Ancak Güney Kıbrıs Rum yönetimiyle yaptıkları askeri işbirliği anlaşmasını mütakip ya da bununla beraber Rusya'nın o bölgeden de çekilmesini de sağladı Amerika.
Evet, Sayın Güçlüer, şu anda sözünüzü bölüyorum, özür dilerim.
Yani
Sayın Çavuşoğlu bu konuyla ilgili bir açıklama yapıyor. Açıklamayı ekranlara getirelim, sonrasında devam edeceğiz.